Dostlar merhaba. Bir soru bir teknik köşesinde yine sizlerle birlikteyim. Haydi sorumuza hemen bakalım. Bu klasik soru hemen hemen her sınav çeşidinde T Y T, K P S S, D G S hepsinde çıkar söz öbeğinde anlam sorusu. Parçada geçen oksijeni azalmış akvaryum sözleriyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu tip sorularda metni elbette okuyacağız. Ancak metni okurken sadece tırnak içine alınmış ifadeyi anlamak için metni okuyacağız. Metnin mesajından uzak durmamız lazım. Verilen ifade genellikle mecaz bir ifadedir. Bunu gerçekmiş gibi düşünüp gerçek anlamıyla şıklarda aramamız icap edecektir. Türkiye'de pek çok sanat dalında olduğu gibi resimde de eleştiri yazılarının ve kitaplarının yetersiz oluşu, gerek resim izleyicisinin gerek ressamlarımızın oksijeni azalmış bir akvaryumda yaşamalarına neden oluyor. Oksijeni azalmış bir akvaryum. Yani yaşam koşulları güç. Doğru mu? Bir bakalım. Kirlilik oranı artmış. Kirlilik alakası yok. Yok olmaya yüz tutmuş ortam, bu bir dursun. Üretmeye elverişli ortam, tam tersi dese olabilirdi. Üretmemeye dese olurdu. Gelişmeye uygun olmayan ortam, bu daha güzel karşıladı, dursun. İzlenmesi zevkli ortam, geçelim. Şimdi ressamlarımız için oksijeni azalmış bir akvaryum, yani nefes alıp vermekte zorlanıyor. E, haliyle yaşamsal faktörler ön plana çıktığı için bir üretim yapmakta zorlanacaktır. Yani gelişmeye uygun olmayan bir ortamdan bahsediyoruz. Haliyle cevabımız D seçeneği olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.